Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, garnitürlü e, dolma biber turşusu yapacağım. Dolma biber turşum için hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle e, lahana sarması yapmıştım, onun göbeğini kullanacağım. Şöyle yarım e, mor lahana kullanacağım. bir kilo dolmalık biber, pat biber diğer adıyla. üç adet salatalık kullanacağım. Havuç kullanacağım. Şöyle bir tutam maydanozum var. Bir tutam yeşil nanem var. Burada da şeker, limon tuzu, bir baş sarımsak, sirke, kaya tuzu kullanacağım. Şöyle lahanamı ikiye bölerekten, dediğim gibi dış yaprağını sarma sardım arkadaşlar. Beni takip edenler bilirler. Şöyle ince ince kıyalım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İçine mor e, lahana girdiği için de böyle suyunu bile tüketebileceğimiz bir turşu. İçinde hiç katkı maddesi olmayan. Şöyle mor, mor lahanamı da ikiye keseceğim. Şöyle göz, göbek kısmını çıkartalım. Aynı şekilde ince ince bunu da kıyalım. Çok güzel e, turşumuzda çok güzel renk veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi suyunu bile tüketebileceğimiz bir turşu yapacağız bugün.
Bunu da doğramış olduğum lahanamın üstüne alacağım. iki adet, üç adet de salatalık kullanacağım. Aynı şekilde havuçlarımızı da doğru, doğrayalım. Şöyle kabuğunu soyalım arkadaşlar. Yoksa turşumuzun içerisinde bu dış kabukları karaldığı için çok güzel bir görüntü olmadığı için dediğim gibi soyarsak daha güzel olur. Bunları da küçük küçük doğrayalım. Doğramış olduğum salatalığı, havucumu da üstüne ilave ettim. Bir iki tane de yeşil biber doğrayacağım ki iç harcının içerisine acısını, aromasını bıraksın diye. Hatta kırmızı kapya biber de kullanan var ama ben onu almaya unutmuşum arkadaşlar. O yüzden bu dolmalık biberden doğrayacağım içerisine.
Burada da bir tutam nane, bir tutam maydanoz. Bunu da ince ince kıyacağım içerisine. Şimdi bütün malzemelerimi doğradım arkadaşlar. üç, üç yemek kaşığı kaya tuzu attım içerisine. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir su bardağı sirke, üzüm sirkesi. Şöyle bir baş sarımsak soymuştum. Onu da içerisine doğrayacağım. Tabi yarısını, birazını da dışına koy, koyalım. Şimdi malzememi elimle bir güzel ovacağım. Çok güzel görüntüsü var arkadaşlar. Salata gibi oldu. Dediğim gibi kütür kütür bir turşu oluyor bu şekilde yaptığımızda. Şimdi biberlerimi içimi oya, oyarken bu bir kenarda bekleyecek. Hem hafif solmuş olacak arkadaşlar. O şekilde daha iyi biberlerimizi dolduracağız. Şimdi de biberlerimizin içini çıkaralım. Şu baş parmağımızı şöyle bastıraraktan bu şekilde.
Bir meyve bıçağı yardımıyla da çıkarabilirsiniz. Bu şekilde biberlerimin hepsini içini temizleyerekten yıkayacağım. Sonra yapımına geçeceğim inşallah. Şimdi dolmalarımı oyduktan sonra yıkadım, hazırladım. Şöyle bir tane kırmızı biberi de ikiye böldüm. Şöyle ağız kısmına koyacağım arkadaşlar. Şöyle iri iri. Şimdi doldurma aşamasına geçeceğim. Aynı dolma doldurur gibi. Şöyle biberden de şu baş kısmına, hem görüntüsü güzel olacaktır. Bu şekilde biberlerimin hepsinin içine dolduracağım. Son iki tane biberim kaldı. Onu da şöyle bastıraraktan dediğim gibi. Hatta koy, biber koymasak da olur arkadaşlar.
Şöyle suyuna bakın, kıpkırmızı. Bunu da tabii ki turşunun içerisine ilave edeceğim. Şöyle beş litreli yapacağım arkadaşlar. Şöyle ağız kısmı yukarı gelecek şekilde bu şekilde yerleştireceğim bidonuma. Şöyle aralarına da gene sarımsak doğrayalım. Şöyle doğramadan da nane içine aromasını bıraksın diye.
Son biberi de şöyle yerleştirdim. Şimdi şu kalan suyu da arkadaşlar şöyle üstüne ilave ettim. Şimdi üç yemek kaşığı içerisine koymuştum. bir, iki yemek kaşığı daha kaya tuzu ekledim. Normalde beş kaşık ekledim arkadaşlar. bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tekrardan limon tuzu, iki buçuk su bardağı da toplamda sirke kullanmış oldum. Şimdi üzerine içme suyuyla, çeşme suyu kullanmayalım. Turşumuz cıvıma yapar. Şöyle bir turşu aparatım var. Onu da üstüne koyduğumuzda şöyle ağzını sıkıca kapatalım. Evet, turşum hazır arkadaşlar.
Evet, dolma biber turşusu e, yaptıktan sonra arkadaşlar bir on gün sonra bu şekilde saraldı. Burada da suyuyla bir, birlikte tüketebileceğimiz, dediğim gibi arkadaşlar, çok da güzel rengi oldu. Şalgam tadında. Suyuyla, turşusuyla şöyle size e, göstermek istedim arkadaşlar. Kıtır kıtır bir turşu. İçinde garnitürüyle birlikte. Dediğim gibi biberiyle, lahanasıyla, havucuyla, suyunu bile tüketebileceğimiz bir turşu yaptım arkadaşlar. Sizler de yapar denerseniz şimdiden afiyet olsun. Turşumu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.